Birinci dönem ikinci yazılı on ikinci sınıf matematik soru örnekleri çözümleri. Birinci soru. Analitik düzlemde D bir ve D iki doğruları verilmiştir. Buna göre tanjant alfa değerini bulunuz. Arkadaşlar, alfa değerinin bulabilmemiz için buradaki açımıza beta, buradaki açımıza teta dersek alfa artı beta eşittir teta olur. Alfayı yalnız bırakırsak teta eksi beta'ya eşittir. Tanjant alfa, tanjant teta eksi beta'dır. Tanjantın toplam fark formüllerinden tan teta eksi beta'yı tanjant teta eksi tanjant beta bölü bir artı tanjant teta çarpı tanjant beta olarak yazarız. Şimdi D iki doğrumuzun eğimi bize aynı zamanda tanjant teta'yı verir. D iki doğrumuzun eğimi ise eksi ikidir.
Buradan tanjant teta'mızı eksi iki olarak buluruz. D bir doğrumuzun eğimi ise bize tanjant beta'yı verir. D bir doğrumuzun eğimi ikidir. Buradan da tanjant beta'yı iki olarak buluruz. Tanjant teta'yı eksi iki bulmuştuk. Tanjant beta'yı iki bulduk. Burası eksi iki oldu. Bölü bir artı eksi iki çarpı iki geldi. Düzenlersek eksi dört bölü eksi üç oldu. Buradan da tanjant alfamız dört bölü üç olarak bulundu. İkinci soru. iki sinüs kare x artı iki sin x çarpı cos x eksi bir eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesini bulunuz. Arkadaşlar iki sinüs kare x eksi biri eksi cos iki x olarak yazabiliyoruz. iki sin x çarpı cos x'i de artı sin iki x olarak yazıyoruz. Eşittir sıfır diyoruz. Buradan sinüs iki x eşittir kosinüs iki x geliyor. Her tarafı kosinüs iki x'e bölerseniz tanjant iki x eşittir bir olur. Tanjant iki x bir ise tanjant iki x eşittir tanjant pi bölü dört olarak yazılabilir. iki x eşittir pi bölü dört artı k pi ve k elemanıdır tam sayı olmak zorunda. Her tarafı ikiye bölersek x eşittir pi bölü sekiz artı k pi bölü iki, k elemanıdır tam sayıdır. Çözüm kümemiz x öyle ki x eşittir pi bölü sekiz artı k pi bölü iki, k elemanıdır tam sayı olur. Üçüncü soru. A noktasının y eşittir iki x eksi dört doğrusuna göre simetriği olan noktayı bulunuz. Arkadaşlar A noktamız burası olsun. Y eşittir iki x eksi dört doğrumuz da bu şekilde bir doğru olsun. Bu doğruya göre A noktasının simetriği burada bir nokta olmak zorunda ve uzaklıkları doğruya, yani y eşittir iki x eksi dört doğrusuna eşit olmak zorunda. Burası da dik olmak zorunda. A ve A üssü noktalarından geçen doğrumuzun denklemini yazmamız gerekecek. Bu doğrumuz y eşittir iki x eksi dört doğrusuna dik. Y eşittir iki x eksi dört doğrusunun eğimi iki. Bizim doğrumuzun eğimi o zaman eksi bir bölü iki olmak zorunda.
Doğru üzerindeki herhangi bir nokta ve eğimi bilindiği için bu doğrumuzun denklemi gerekli işlemler yapılırsa y eşittir eksi x artı beş bölü iki olarak bulunuyor. Bizim doğrularımızın kesişim noktasını bulmamız gerekiyor. Bu noktayı bulabilmemiz için iki doğrumuzu ortak çözüm yapmamız gerekecek. Yani eksi x artı beş bölü iki eşittir iki x eksi dört dersek buradan x'imizi on üç bölü beş, x'i de yerine yazarsak y'mizi altı bölü beş olarak buluruz. Kesiştikleri nokta on üç bölü beşe altı bölü beş noktasıymış. Bu noktaya da B diyelim. A üssü noktası ve A noktasının orta noktası B noktası olduğu için A noktası ve A üssü noktasının apsislerinin toplamının yarısı on üç bölü beş olmak zorunda. A üssüne X ve Y noktaları diyelim. Yani bir artı X bölü iki on üç bölü beş olmak zorunda. Aynı şekilde ordinatları toplamının yarısı da altı bölü beş olmak zorunda. Buradan biz x'imizi yirmi bir bölü beş, y'mizi de iki bölü beş olarak buluruz. O halde A üssü noktamız yirmi bir bölü beş, iki bölü beş noktasıdır. Dördüncü soru. Köşeleri A, B ve C noktalarına karşılık gelen üçgen aşağıdaki analitik düzlemde verilmiştir. Bu üçgen x ekseni boyunca negatif yönde iki birim ötelendikten sonra üçgenin elde edilen görüntüsü orijin etrafında pozitif yönde doksan derece döndürülüyor. Buna göre dönme dönüşümünden sonra elde edilen üçgeni köşe noktalarının koordinatlarını bularak analitik düzlemde çiziniz. Arkadaşlar, A, B ve C noktalarına karşılık gelen üçgen negatif yönde iki birim ötelenirse A noktası eksi bire üç noktasına gelir. B noktası bire altı noktasına gelir. C noktası ise dörde üç noktasına gelir. Bu noktaları birleştirdiğimizde yeni oluşan üçgenimiz bu şekilde oluşur. Şimdi A noktasının yeni görüntüsü A üssü eksi bire üç oldu. B noktasının yeni görüntüsü B üssü bire altı oldu. C noktasının yeni görüntüsü C üssü dörde üç oldu.
Bu görüntü orijin etrafında pozitif yönde doksan derece döndürülüyor. Şimdi herhangi bir P noktası orijin etrafında pozitif yönde alfa derece döndürülürse elde edilen görüntü R alfa P eşittir x kosinüs alfa eksi y sinüs alfa y kosinüs alfa artı x sinüs alfadır. Bizim doksan derece döndürülmesi istendiği için alfa yerine doksan yazarız. X kosinüs doksan eksi y sinüs doksan y kosinüs doksan artı x sinüs doksan olur. Buradan da eksi y x noktaları çıkar. Biz P noktamızı x ve y olarak aldık. Bunu da orijin etrafında doksan derece pozitif yönde döndürüldüğünde yeni oluşan görüntünün noktası eksi y'ye x oldu. A üssü noktasını pozitif yönde doksan derece döndürdüğümüzde eksi üçe eksi bir oldu. B üssünü aynı şekilde döndürdüğümüzde eksi altıya bir oldu. C üssünde döndürdüğümüzde eksi üçe dört oldu. Şimdi biz bu noktaları bilinen üçgeni yandaki analitik düzlemde çizelim. Eksi üçe eksi bir noktası burası. Burası bizim A iki üssü. Eksi altıya bir noktası şurası. Burası bizim B iki üssü noktamız. Eksi üçe dört noktası da bizim için bu noktadır. Burası da C iki üssü olsun. Bu noktaları birleştirdiğimizde yeni oluşan üçgenimizin görüntüsü bu şekilde olmaktadır.